Herkese merhaba. Bugün sizlere roman ya da kişisel gelişim kitabından bahsetmeyeceğim. Bugün sizlere bildiğiniz bir ders kitabı niteliğinde harika bir kaynaktan bahsetmek istiyorum sizlere. Kitabımızın adı Küçük Çocuklar İçin Matematiği Anlama. Yazarları ise, umarım telaffuzu doğru düzgün <laughs> söyleyebilirim, Derek Haylock and Anna Cockburn. İki yazar bir araya gelerek dünyadaki bütün matematik öğretmenleri ve sınıf öğretmenleri için bir kitap oluşturdular. Bu matematiği anlama aslında 3 yaş ve 8 yaş arasında ilkokul öğrencilerine matematiği nasıl anlamalarına dair bütün kazanımları, ilkokul kazanımlarını içeren ve örnekler, her kazanımda nasıl dersi işleneceğine dair burada örneklemeler, kullanacakları materyaller hepsi var. İşte ilk örüntüler, toplamayı, çıkarmayı, çarpmayı, bölmeyi anlama, sayılar. Yani ilkokul kazanımlarında ne varsa hepsi burada var. Neden bu kitabı yazmışlar? Kitabı yazma sebepleri hemen şöyle küçük bir cümleyle anlatmışlar. Bu kitabı yazmamızın ana motivasyonu öğretmenlerin sahip oldukları kavram yanılgılarının ve kısıtlı alan bilgilerinin çocukların matematiksel güvenleri üzerinde oluşturduğu uzun süreli etki hakkındaki endişelerimizden ileri gelmektedir. Yani genelde matematiği veriyoruz, toplamayı öğret, çıkarmayı öğret, okey tamam. Ama bunun altyapısında, ya, bu o kadar önemli bir kitap ki aslında ortaokul, lise, üniversite hayatı boyunca bence anlayarak bir şey öğretirsek matematiği, şu an onunla ilgili konuşuyoruz. Ve diyor ki nasıl öğretildiğinden daha çok matematiksel düşünceleri anlamanın üzerinde durmasına rağmen kitap boyunca pedagojik yansımaları, yani çıkarımları da düşünülmüştür diyorlar. Her şeyi düşünerek gerçekten 1987 yılında sanırım başlandı bu kitap yazılmaya. Arka tarafını okumak istiyorum sizlere. Küçük yaştaki çocukların anlamakta zorlandığı ve onlara aktarmakta zorlandığımız sayılardan, geometriye, ölçmeden veri analizine kadar birçok karmaşık matematiksel kavramı kolay ve anlaşılır şekilde anlatan bir başvuru eseri. Alanında uzman eğitimci ve akademisyenlerin çalışması ile Türkçe'ye çevrilen bu kitap, ülkemizde ilk yıllar matematiğin öğrenimi ve öğretimi alanındaki mevcut ihtiyacın giderilmesine, şu ana dek yayınlanmış olan eserleri tamamlayarak, geliştirerek ve mevcut bakış açılarına farklı boyutlar ekleyerek önemli katkılar sağlayacaktır. Bu kitap ileri düzey matematik konularının temelini oluşturan ilk yıllar matematiğinin öğretimi ve öğreniminin nasıl olması gerektiği öğrenciyi merkeze alarak sınıf ortamından uygulamalar, güncel araştırmalar ve somut etkinlikler ile açıklanmaktadır. İnanıyoruz ki bu kitap 3-8 yaş aralığındaki çocuklara matematiği öğreten veya öğretmek için eğitim alan kişiler için